Kur'an Arapça olarak indirilmiş bir kitaptır. Elbette ki Arapça okunmalıdır. Bunun tartışılacak hiçbir yönü yoktur. Orijinali odur. Zaten Kur'an'ın Türkçesi diye bir ifade olmaz. Türkçe meali olur. Kur'an'ın Türkçesi olur mu? Kur'an'ın Türkçesi olması için de Türkçesi indirilmesi gerekir. Hayır, Türkçe meali deriz biz buna, değil mi? O yüzden lütfen gelin Arapçasının yanı sıra mealini de okuyalım. Türk, Türkçe mealini okusun, İngiliz İngilizce mealini, Fransız Fransızca mealini. Ne dediğini anlasın. Allah aşkına bakın, burada zannediyorum ki Fatiha suresini bilmeyen yoktur. Ama yani neredeyse halkımızın büyük bir çoğunluğu Fatiha suresinin dahi anlamını bilmiyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ne diyoruz mesela orada? Bunlardan bile habersiz. Oysa ki Kur'an'ın bir ismi ruhtur, biliyor musunuz? Ölmüş kalplere hayat verir. Yine Kur'an'ın bir ismi nurdur. Muhatabını karanlıklardan aydınlığa ulaştırır. O yüzden ısrarla söylüyoruz. Lütfen şu Kur'an'ın Türkçe meallerini okuyun.